Bu programımızda size Arıklı Ziyareti, başka bir ifadeyle Muhittin Dede'yi tanıtacağız. Adana'dan Mersin'e giderken Çukobirliği geçince hemen sağa dönüp Arıklı Köyü'ne gireceksiniz. Devlet demir yollarını geçince başlayan köyün içinde Muhittin Dede ziyaretgahını görebilirsiniz. Ali Dede, Cabbar Dede, Çoban Dere, Bulamaç Dede gibi erenlerle kardeş olduğu kabul edilen Muhittin Dede de gönüllere güzellikler dağıtmaya devam ediyor. Türkiye'nin hemen her ilinden, hatta yurt dışından da ziyaretçisi olan Ulu Erenimiz Muhittin Dede'yi köylüler çok seviyorlar. Bağırlarına basıyorlar adeta. Kerametlerini dilden dile anlatıyorlar.
Şu anda Arıklı ziyaretindeki Muhittin Dede'nin sandukası başında bulunuyoruz sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi burada vatandaşlarımız dua etmek için toplanmışlar. Ama bu makamın bekçisi, bu ziyaretgahın bekçisine hemen mikrofon uzatıyoruz. Muhittin Dede kimdir? Bize bilgi verir misiniz?
Muhittin Dede tarihte beri burada şehit düşmüş. Yani tarihlerde beri burada şehit düşmüş.
Cabbar Dede ile kardeş olduğu, Ali Dede ile kardeş olduğu söyleniyor.
Söyleniyor, evet. Onların da kardeşi olduğunu söyleniyor. Yıllarca önce köy tarafında bulunmuş burada.
Tarsus'un Arıklı köyünün ziyareti burası. Gelenler hep şifa buluyorlar. Her taraftan gelirler.
Evet.
Burada çok şeye talip oldum ben burada.
Neler oldu mesela?
Savanla ince bir kadınlara savanla burada iyi oldu gitti.
Evet.
Deli geldi şuraya bağladılar. Bundan 30-40 sene evvel Cihan'dan geldi. Bu Cihan köyünden.
Evet.
Bu iyi oldu gitti.
Ağzı eğlenen, dili tutan, felç olan hep iyi olup gidiyor. Gözümüzden gördüm ben.
Siz tanık oluyorsunuz yani bu olaylara.
Tanık oldum, evet. Görüyorum ben.
Hangi şehirlerden geliyorlar genellikle?
Türkiye'nin her tarafından geliyorlar.
Gaziantep.
Doğudan batıya kadar.
Türkiye'nin 69-80 vilayetinden geliyorlar.
Trakya'sından geliyorlar, evet.
Evet.
Sizin bizzat yaşadığınız bir olay var mı? Bizzat gör.
Dili tutulmuştu. Geldi çay içip içene kadar çocuğun dili açıldı. Ben gördüm, şahitim yani.
Evet. Siz şahit.
Haber verdiler. Koşa koşa geldi. Gördüler yani.
Evet. Baba siz ne diyorsunuz? Yaklaş biraz.
Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Şifayı veren de Allah, derdi de veren Allah. Şimdi gelen vatandaşlar, yani bu zatın, ziyaretin, bu Muhittin dedenin yanına geldim de şifa buldum diyenler yanlış yola sapmış olurlar.
70 yaşındayım ben.
Evet.
Evet.
70.
Şimdi kahvenin önünde oturuyorduk.
Evet.
Bir araba geldi. Hocaymış. Geldi buraya, adam yatırmışlar. Dili söylemiyor. Kahvenin önünde biz oturuyoruz. Dar akşam. He. Bir baktık adam selamun aleyküm dedi geldi. Arası yarım saat sürmedi. Arkadaşlar da çay içiyor. Geldiler oturuyorduk. Onlar da ayın beyin oldu. Adam dili söylüyor. Selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam dedi. <laughs> Eyvallah. Buna yani şey.
Evet. Küpeme, evet, evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi çok ilginç yazılar var. Hiçbir evliya türbesinde olmadığı gibi ilginç yazılar var bu duvarlarda.
Muhittin Dede ya da Arıklı ziyaretine gelenler kendilerini evlerindeymiş gibi rahat, huzurlu ve mutlu hissediyorlar. Bu manevi dünyada geleneksel Türk konukseverliğinin en çok yaşandığı bir yer olan Muhittin Dede ziyaretgahındaki çevre ve iç mekan düzenlemesi son derece başarılı. Şu anda çocuğu olmayan bir kişinin adadığı çocuğunun olması ve dolayısıyla çocuğunu büyütürken kullandığı beşiği buraya getirmiş. Bu ziyaretgaha gelenlerin dualarında kullanabilecekleri biçimde buraya hediye etmiş sevgili izleyenler. Ve duvar yazıları, başka hiçbir evliyada rastlanmayan dua yazıları. Herkes duygusunu, düşüncesini, dileğini, isteğini, arzusunu yazmış sevgili izleyenler. Hemen her gün ve her saat ziyaretçilerin bulunduğu Muhittin Dede türbesindeki kişilere mikrofon uzattığımız zaman bu ulu erenimizin birbirinden önemli kerametlerini anlatıyorlar. Ve duvar süslemeleri.
Dileği yerine gelen sevgili vatandaşlarımız buralara çeşitli tablolar, kitaplar hediye ediyorlar. Evet, geleneksel Türk konukseverliğinin bir simgesi olan buraya gelen vatandaşlarımızın kullanabileceği çeşitli eşyalar şu anda sergileniyor sevgili izleyenler. Dua edenler, Allah'a yakaranlar, dirlik düzenlik isteyenler, mutluluk isteyenler gelip burada Kur'an okuyorlar, dua ediyorlar ve gönüllerini ulu erenimize açıyorlar, söylüyorlar. Evet, burada tanzim çalışmaları yaptıran kişinin ismi Hazreti Muhammed'in mezarı ve Eshab-ı Kehf'i anlatan tablolarla süslenmiş duvarlar. Sevgili izleyenler, yedi uyurların öyküsünü herkes bilmektedir. İşte bu yedi uyurlar Kur'an-ı Kerim'de de yeri olan bu anlamlı ve önemli bir konuda oluşturulan tabloyu izliyorsunuz. Kralın zulmünden kaçan yedi uyurlar tam 309 sene uyuduktan sonra şehire dönerler. Ellerindeki parayla ekmek almak isterler ama çağının geçtiği anlaşılınca başka bir kralın askerleri bunların peşine düşer ve askerlerin takibinden kurtulamayan bu kişiler birden mağaradan yok olurlar ve yüce Allah'larına kavuşurlar. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabrinin fotoğrafları. Evet sevgili izleyenler, tamamen oraya gelen insanların ve köylü vatandaşların bağışıyla Muhittin Dede ziyaretgahı son derece modern biçimde düzenlenmiş. Ziyaretçisi eksik olmayan bu ulu mabette gönüllerini Allah'a açan insanlar ona yakarıyorlar, huzur istiyorlar, mutluluk istiyorlar, sevgi istiyorlar, barış istiyorlar, kardeşlik istiyorlar, adalet istiyorlar ve gönüllerini Yüce Allah'a döndürüyorlar.
Sevgili izleyenler, bu programımızda sizlere tanıttığımız Ulu Evliyamız hemen Adana'ya 20 kilometreye Yenice'ye varmadan bu taraftaki Arıklı köyündeki evliyamız Muhittin Dede ve onun sandukası, kabri sürekli izleyicilerle, dilekte bulunmak isteyen, gönüllerine huzur ve mutluluk isteyen kişilerle dolup taşıyor sevgili izleyenler.
Sevgili izleyenler, bugünkü programımızda Adana'mıza 20 kilometre uzaklıktaki Yenice'nin yakınındaki Arıklı köyünde Muhittin Dede türbesinden sizlere seslendik ve bu türbede yaşanan manevi ve gizemli havayı sizlere yansıtmaya çalıştık. Efendim, programımıza katılan, bu kutsal yerde bizim bu çalışmalarımıza yardımcı ve destek olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Köylü vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Burayı ziyarete gelen vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Arkadaşım, kameraman arkadaşım Kadir Acarlar'la beraber sevgiler ve saygılar sunuyoruz. Hoşça kalın efendim.